Onu bu eve getirmenin yolunu bulmalıyım. Annen hasta dersen koşar gelir.
Açmayacak mısın?
Hayır.
Senin elimi geçirdiğim zaman bakalım böyle saygısızlıklar yapabilecek misin?
İpek, ben bir gidip bakayım da bir şey isteyen var mı?
Annen çok hasta, seni görmek istiyor.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number you have dialed cannot be reached at
Ben telefonumu nereye koydum acaba? Allah Allah.
Yapılacak bunca iş varken telefonla bu kadar meşgul olman hiç doğru değil İpek. Bak, seni tanımadan işe aldım İpek. Beni Selda Hanım'a karşı mahcup etme.
Çok özür dilerim Meryem teyze, bir daha olmayacak. Buraları bitirdim. Yapılacak başka iş varsa hemen hallederim.
Bir sorun mu var?
Şey, anneme ulaşamıyorum. Telefonu kapalı.
E, arayıp sorabileceğim başka biri yok mu?
Var ama
E, ara o zaman.
gidip bakmak istemezler.
Neden?
Üvey babam biraz aksi biri. Komşular ondan çekinir.
Üvey baban mı var?
Ben geldim.
Şu Allah'ın işine bak. Demek Ayşe sinsi sinsi bunu arıyordu sabahtan beri. Annesini aramaya gelecek.
Ben çarşıya çıkıyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama evde yiyecek hiçbir şey yok.
Hiçbir yere gitmiyorsun Ayşe. Yürü git odana. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Pis cadı. Annesini görmeye nasıl olsa gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.